Abant İzzet Baysal Üniversitesi Seben İzzet Baysal Meslek Yüksekokulu Müdürü Hasan Lök, Seben'de kurulan Meslek Yüksekokulu ile ilgili bilgiler verdi.
Okulumuzda 78 kişi burada eğitim görüyor. Aynı zamanda Bolu Kalkınma ve Tanıtma Vakfı Sabahattin Eratalar Bey'in önderliğinde önemli bir laboratuvar sahibi oldu okulumuz, öğrencilerimiz. Son derece modern bir laboratuvar. Yurdun tamamlanmasıyla beraber inşallah gelecek yıl Sayın Rektörümüzün de YÖK'teki yaptığı temaslarla birlikte burası bir yüksekokul müdürlüğüne kavuşacak.
Lök, İzzet Baysal Vakfı'nın Seben'e bir de yurt yaptıracağını söyledi.
Okulun yapımını İzzet Baysal Vakfı üstlendi ve çok kısa sürede bizi birinci yıl yandaki binada eğitim yaptık. Bu yıl buraya taşındık. Aynı zamanda İzzet Baysal Vakfı bir de yurt yapıyor burada Seben'de. Ve Seben'de önemli bir hareketlilik olacak önümüzdeki yıllarda. Bir ilave bir program daha, 3 programla burası bir okul haline getirilecek.